SAT-7'nin kurucu başkanı Dr. Terence Ascott'ın yazdığı Orta Doğu'dan inanç hikayelerini kapsayan İnanmaya Cesaret Edin isimli kitap çıktı. Kitap internet üzerinden temin edilebilir.
SAT-7'nin kurucu başkanı Dr. Terence Ascott'ın yazdığı, Orta Doğu'dan inanç hikayelerini kapsayan İnanmaya Cesaret Edin isimli kitap çıktı. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki hayatı, işi ve kilisenin tanıklığını desteklemek için medyayı etkin bir şekilde kullanmaya çalışan ve iç savaşlar, huzursuzluklar, tutuklamalar ve sınır dışı edilmeler sırasında İsa'nın öncülüğünü takip eden Dr. Terence Ascott'ın nefes kesici hikayesi. Arap dünyası için bir Hristiyan gazete bayii dergisinin yayınlanmasından, bölgenin ilk Hristiyan uydu ve çevrimiçi televizyon hizmetlerinin doğuşuna kadar uzanan bu kitap, Batı'da gördüğümüz Hristiyan televizyonculuğunun aksine her inançtan ve yaştan milyonlarca izleyiciyi kendine çekmekte. Okuyucular Arap dünyasındaki, İran'daki ve Türkiye'deki bazılarının kiliselerinin kuruluşunu birinci yüzyılda tarihe geçirdiği, dinamik ve cesur Hristiyan toplulukları tarafından teşvik edilecek ve Tanrı'nın zor zamanlarda bile hizmetine ve çocuklarına nasıl yardım sağladığını keşfedecekler. Kitap internet üzerinden temin edilebilir.